Merhaba çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersinde kitabımızda gördüğünüz Türkiye'nin Yeri adlı konuyu işleyeceğiz. Ülkemizde Hayat isimli ünitemize de bu konuyla başlamış olacağız. Şimdi öncelikle hepinizin bildiği gibi yaşadığımız ülkemizin adı Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Bizim yaşadığımız şehir Çözüm Koleji 2A sınıfının yaşadığı şehir Kırıkkale, işte burada. Yaşadığım şehir Kırıkkale ve haritada İç Anadolu bölgesinde. Hemen etrafında Ankara, Çankırı, Çorum, Yozgat ve Kırşehir illeri var. Komşu illerimiz bunlar. Bizim komşularımız tıpkı apartmandaki komşularımız gibi ilimizin komşuları da Çankırı, Çorum, Yozgat, Kırşehir ve Ankara. Peki başkentimize gelecek olursak, ülkemizin başkentini eminim hepiniz biliyorsunuz. Neresi? Ankara. Haritada burada, İç Anadolu bölgesinde. Ankara ve Kırıkkale birbirine komşu şehirler. Ankara'nın çevresinde Çankırı, Bolu, Bilecik, Eskişehir, Konya, Aksaray, Kırşehir ve Kırıkkale var. Ankara konum itibariyle ülkemizin daha çok ortalarında yer aldığı için başkentimiz olarak bizim avantajımız oluyor. Kırıkkale ve Ankara birbirine komşu olduğunu söylemiştik. İkisinin de İç Anadolu bölgesinde bulunduğunu söyledik. Ülkemizin adı Türkiye, başkentimiz Ankara. 2A sınıfı Çözüm Koleji'nin de yaşadığı şehir Kırıkkale. Peki okulumuz hangi ilçedeydi? Kırıkkale'nin Yahşihan ilçesinde bulunuyordu. Peki ülkemize şöyle bir genel olarak bakacak olursak. Bakın burada mavi renkle gösterilenler deniz ve büyük göllerimiz de yine aynı şekilde mavi renkle gösterilmiş. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili. Burada Karadeniz'imiz var. Burada Ege Denizimiz var ve burada Akdeniz var. Akdeniz'de bir şey dikkatinizi çekti mi? Bir ada var. Bu ada Kıbrıs. Buranın bir bölümü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, diğer bölümü Güney Kıbrıs Rum Yönetimi. Peki ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili dedik. Bunlardan biri Karadeniz, diğeri Ege Denizi ve diğeri Akdeniz. Ülkemizin bir de iç denizi var. Buna da Marmara Denizi diyoruz. Marmara Denizi'ne Çanakkale, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Yalova, Bursa ve Balıkesir sahilleri ulaşabiliyor. Bir iç deniz.
Peki ülkemizin etrafındaki denizleri söyledik. Ülkemizin adını söyledik. Başkentimiz Ankara söyledik. Yaşadığımız şehir Kırıkkale. Geldik komşularımıza. Tıpkı kapı komşularımız gibi ne dedik? Ülkemizin de komşuları var. Evet, geldik komşularımıza. Ne dedik? Komşularımız, komşu ülkeler tıpkı evimizin komşusu gibi hemen yan tarafımızda bizimle sınırı olan ülkeler. Sınırlar neler? İşte sınırlar tam olarak buralar. Ülkemizin dışından bize komşu olan ülkelerden bahsedeceğiz şimdi. Haritamızı incelersek komşularımız hakkında bilgi edineceğiz. Komşularımızdan biri Gürcistan ülkesi. Gürcistan bakın Artvin, Ardahan ilimizin sınırlarının orada Gürcistan ülkesiyle komşu olduğumuzu görüyoruz. Bir diğer komşu ülkemiz Ermenistan. Hemen Kars'tan, Iğdır'dan sınırlarımızın olduğu bir ülke. Şurada küçük bir ülke var. Bu ülke Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti. Bizim küçük de olsa bir sınırımızın olduğu bir ülke. Sınırımızın olduğu bir diğer ülke İran. Ağrı'yla, Van'la, Hakkari ile sınırımız var, komşumuz. Ne dedik şu ana kadar komşularımız? Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti, İran. Devam ediyorum. Burada bir ülke daha var. Bu ülkenin adı ne? Irak. Şırnak ve Hakkari ile sınırlarımızın olduğu komşu ülkelerimizden biri Irak. Bir diğer komşu ülkemiz bakın en uzun sınırımızın olduğu ülkelerden biri. Aklımızda kalsın. Şu an bunu bilmemiz gerekmiyor ama aklımızda olsun. En uzun sınırımızın bulunduğu ülke Suriye. Bakın ne kadar uzun. Şırnak, Mardin, Şanlıurfa, Kilis, Gaziantep ve Hatay illerinin sınırları var. Suriye ülkesine. Suriye ülkesi bizim komşu ülkelerimizden biri. Geldik bu tarafa bakın. Buralar denizlerle çevrili. Burada komşumuz yok. Burada iki tane ülke var bizim komşumuzun olduğu. Bunlardan biri yukarıda olan Bulgaristan ülkesi bizim komşularımızdan biri. Edirne'den, Kırklareli'nden sınırımız var. Edirne şehrinden, Kırklareli şehrinden sınırlarımızın olduğu bir ülke Bulgaristan. Bir diğeri ise Yunanistan ülkesi, bizim komşu ülkelerimizden biri.
Edirne'yle sınırı olan ülkelerden biri. Öyle ki şuradaki bazı denizdeki bazı adalar Türkiye'nin, bazıları Yunanistan'ın. Bize çok yakın olan ülkelerden biri Yunanistan'da. Şimdi anlattıklarımızı şöyle bir toparlayalım. Dünya haritasına geçmeden önce. Ülkemizin adı Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadığımızı biliyoruz. Yaşadığımız şehir Kırıkkale Çözüm Koleji olarak biz Kırıkkale'de, Kırıkkale şehrinde Yahşihan ilçesinde bulunuyoruz. Okulumuz nerede? Yahşihan ilçesinde. Peki bizim ülkemizin başkenti neresi? Ankara, hemen burada. Peki ülkemizin etrafında denizler var. Tam üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımadayız biz. Ülkemizin üst tarafında Karadeniz, hemen yanında Ege Denizi ve aşağıda Akdeniz bulunuyor. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olduk. Ülke olduğumuzu söyledik. Bir diğer denizimiz iç deniz olan Marmara Denizi. Peki komşularımızdan bahsediyorduk. Komşularımız Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran, Irak ve Suriye bizim komşularımız. Akdeniz'de bir ada vardı. O ada Kıbrıs'tı. Kıbrıs'ın bir tarafı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bir tarafı Güney Kıbrıs Rum yönetimiydi. Bunu da unutmayalım. Peki dünya haritasına geçecek olursak, ben de şöyle bir coğrafya atlası var. Atlaslar nedir? Bizim haritalarımızın bulunduğu küçük kitapçıklardır. Bu gördüğünüz bir dünya haritası. Dünyamızın şekliyle başlayalım. Dünyamızın şekli küreye benzer bir şekil. Fakat tam olarak bir küre değil. Tam olarak tam bir küre olmasını engelleyen şey kutuplardan, yani üstten ve alttan basık olması, ekvatordan yani kenarlardan şişkin olması, küre olmasını engelliyor. Yumuşak bir top aldığımızı düşünürsek, onu üstten ve alttan bir tenis topunu bastırdığımızda kenarlardan şişkin, yukarılardan ve aşağıdan basık olması bizim dünyamızın şeklini tarif eder. Peki dünyamızda Türkiye, dünya haritasında Türkiye nerede? Şu an onu bulacağız. Bakın yüz ölçüm büyük ülkeler var, küçük ülkeler var. Bizim ülkemiz tam olarak burada.
Şuradaki ülke biziz. Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti burada. Bizim ülkelerin bulunduğu haritada kıtalarımız var. Türkiye, Asya ve Avrupa kıtasını birbirine bağlayan köprü gibi bir ülke. Ülkemizi bir köprü gibi düşünürsek burası Asya kıtası, burası Avrupa kıtası. Bu iki kıtayı birbirine bağlayan bir köprü olur bizim ülkemiz. Ülkemizin topraklarının büyük bir çoğunluğu Asya kıtasındadır. Az önce baktığımızda yani şurası Marmara Denizi'nden şöyle ayırırsak burası Asya kıtası. Şurada kalan Kırklareli, Edirne, Tekirdağ ve İstanbul'un bir bölümü Avrupa kıtasında yer alır. Bizim ülkemizin topraklarının büyük bir çoğunluğu Asya kıtasındadır. Bunu unutmayalım. Küçük bir bölümü Kırklareli, Tekirdağ, Edirne ve İstanbul'un bir kısmının olduğu taraf Avrupa kıtasıdır. Bu yüzden İstanbul'da önemli bir özelliği var İstanbul şehrinin. Bu tarafı Asya, bu tarafı Avrupa kıtasıdır. Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan şehir İstanbul'dur. Devam edecek olursak burada komşu ülkelerimizi görebiliyoruz. Yine Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı, Suriye'yi, Gürcistan'ı, Ermenistan'ı, İran, Irak, Nahçıvan burada yer alıyor. Dünya haritasında üst tarafta Türkiye'mizi görebiliyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Daha sonra bu konuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.